Merhabalar, bugün kaşarlı poğaça yapıyoruz. Hamurumuz için malzemelerimiz: bir miktar un, bir paket maya, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker. Üzeri için 3 yemek kaşığı pekmez, birazcık susam. Sütümüzü ılıttık. İçine mayamızı ve şekerimizi koyduk. 5 dakika beklettik. Böyle köpürdü. Bununla birlikte tüm malzemelerimizi unumuzun içine koyup yumuşak bir kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Üzerine mutfak bezimizle kapatıp yarım saat mayalanmasını bekliyoruz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Açtım. Mayalanan hamurumuzu eşit büyüklükteki bezelere ayırıyoruz. Bezelerimizi hazırladık. Bu şekilde açıyoruz. İçine bir dilim kaşar peyniri koyuyoruz. Kapatıyoruz. Kapattığımız hamurumuzu pekmeze bandırıyoruz. Susama bastırıp tepsimize alacağız. Yaptığımız poğaçaların üzerlerini kapatıp 15 dakika daha mayalanmalarını bekliyoruz. Poğaçalarımızı 15 dakika mayalanmaya bırakmıştık. Şimdi üstlerini açıyoruz. Çok güzel kabarmışlar. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza atıyoruz. Fırına sürüyoruz. Poğaçalarımız harika bir şekilde pişti ve kızardı. Poğaçalarımız servise hazır. Afiyet olsun.